Arkadaşlar herkese merhabalar. Düşünyeri Kitapların Gizli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün kitaplarla ilgili aklımızda kalanlar sloganıyla başladığımız video çalışmamızın üçüncüsüyle karşınızdayız. Video çalışmalarımıza başlarken kitaplarla ilgili aklımızda kalanlar mottosunu vurgulamamızın en önemli nedeni anlattığımız ya da anlatmaya çalıştığımız kitapların içerisindeki bilgilerin tamamen kendimiz tarafından, yani bunu anlatan kişi bensem ben tarafından nasıl anlaşıldığı ve karşıdaki kitleye nasıl sunulduğuyla ilgili sorumluluğu almamdan kaynaklıydı. Bu anlamda bir kitap analizi, bir kitap tavsiyesi ya da bir kitap eleştirisinden ziyade kitaplarla ilgili zihnimde oluşan bilgi dağarcığını sizlere paylaşmayı önemsiyordum. Bu anlamda biraz daha sık paylaşımlar yapmak gibi bir iddiamız ya da planlamamız olmasına rağmen bu serüvenin bu kadar meşakkatli ve zor olduğunu bu video çalışmalarının içerisine girdikten sonra anladığım için şu ana kadar sadece iki kitapla ilgili zihnimde kalan ve sizinle paylaştığım bilgileri sunmuş olduk. Bugün üçüncü kitapla karşınızda olacağız. Bu kitap çalışmasıyla ilgili video çalışmasını çekmezden önce biraz daha heyecanlıydım. Bu heyecanımın asıl nedeni ise sizinle paylaşacağım kitap çalışmasının bana ait olmasıdır. Kitabım 2002 yılında kaleme alınmış ama belki de o dönemde benden kaynaklanan nedenlerle herhangi bir şekilde basılamamıştı. Ama 2022 yılına geldiğimiz bu süreçte bu yaz oldukça edisyon ve redakte çalışmalarının sonunda kitabımız bu hafta baskıya alındı ve şu anda satışa çıkarıldı. Ritim Sanat Yayınları tarafından kitabımız satışa çıkarıldı. Bu anlamda Ritim Sanat Yayınları'na çok teşekkür etmek istiyorum. Genç bir yazar adayı olarak kendimi ifade etmeye çalıştığım andan itibaren yanımda oldular, destekçim oldular ve ÖTEKİ isimli kitabımı baskıya hazırlayıp yayınladılar. Ritim Sanat Yayınları'nın kendi sitesinden belli bir süreli almamız gereken, yani yayın politikaları gereği belirli bir sayıya ulaşana kadar Ritim Sanat Yayınları sitesi üzerinden satılacak kitap bir zaman aralığından sonra da bilinen popüler yayın evlerinin sitelerinden de temin edilebilecektir. Kitabımla ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Kitabın ismi az önce de söyledim, ÖTEKİ. Günlük hayat içerisinde sıradan ya da hepimizin yaşayabileceği bir Serüvende kahramanımızın felsefe ve öznel anlamda, özel anlamda varoluş felsefesi üzerinden hayatı yeniden sorgulamaya çalıştığı, hayatı yeniden anlamlandırmaya çalıştığı ve kendince çıkarımlar bulmaya çalıştığı bir macera diyebiliriz. Bu bir felsefi tahlil kitabı denilebilir. Buna bir psikolojik değerlendirme ya da psikolojik tahlillerin yer aldığı bir inceleme kitabı denilebilir. Ama tabii ki edebi bir dille yazılmış, bir roman türünde yazılmış ama içerisinde biraz daha yoğun bir şekilde varoluş felsefesi düşüncesinden etkilenen günümüz insanının hayat mücadelesi ve hayatı şekillendirme yolculuğunu göreceğiz. Bu yolculuğa çıkarken kahramanımızın karşısına çıkan olaylar aslında günlük hayat içerisinde hepimizin karşılaştığı duygu durumlarından farklı olaylar değil. Yani burada belki olumlu ya da olumsuz acılar, ızdıraplar, sevgi, hasret, belki nispeten o dönemde hangi duygu yoğunluğuyla düşündüğümü bilmediğim ama muhtemelen belki de son yüzyıla baktığımızda her kuşağın, her dönemin kendince benzer problematikleri gün yüzüne çıkardığı ama dönem değiştikçe, kuşak değiştikçe bu problematiklerin tarzının, üslubunun ya da şartlarının değiştiği sorunlara belki küçük pasajlarla yer verilmiş olabilir. Burada kadının toplumumuzdaki yeri, belki sevgi ve aşk duygu durumunun birçoğumuzda karşılık bulmuş hali ya da günümüz insanının hayatın sıradanlıkları içerisinde verdiği mücadelelerde işte buna daha önceleri belki buhran diyorduk. İşte günümüz literatüründe tükenmişlik diyoruz. Ya da zaman zaman yabancılaşma, bireyselleşme ya da asosyalite gibi kavramlarla da karşılayabileceğimiz insanın bulunduğu sosyal statü ne olursa olsun memnun olmaması durumu, hayatı anlamlı hale getirmek için yeni arayışlara girme durumuyla karşılaştığımız günlük hayatın serüvenleri. Bu anlamda kahramanımızı belki okurken kendimizden bir şeyler bulabiliriz. Çünkü kendi toplumumuzun içerisinde ve kendi değerlerimiz ya da kendi anlam dünyamızdan çok fazla uzak olmayan donelerle işlenmiş bir çalışma. Ama burada belki küçük bir fark var. Kahramanımız biraz daha yol ayrımını farklılaştırıyor, felsefeye ilgi duyuyor, Varoluş felsefesine ilgi duyuyor ve özellikle 20. yüzyılla başlayan ve insanların bireyselleşme ve bunun getirdiği sorunlarla mücadele ettiği dönemlerde kendini bulma mücadelesini anlattığı bir eser diyebiliriz.
Kitabımızla ilgili şu ana kadar verdiğim bilgilerin şimdilik bu video için yeterli olduğunu düşünüyorum. Kitabımızın Ritim Sanat Yayınları'nın kendi web sitesi üzerinden alınabileceğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ve bu anlamda da umarım okuyucuyla buluşabildiğimiz, umarım insanların keyif aldığı, keyiflendiği ve okuduktan sonra kendi belki de düşsel dünyalarında küçük bir yer, bir hatıra bırakabilecek bir eser olmasını temenni ediyorum. Felsefeye ilgi duyan, psikolojiye ilgi duyan ve edebiyatın her türüne ilgi duyan herkesin okuyabileceği standart bir roman türü olarak ben kitabımı bir kez daha hatırlatmak ve bununla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Bundan sonra daha farklı kitaplarla ve daha farklı yayınlarla da karşınızda olacağız. Herkese iyi günler diliyorum.